Gelelim şu golf araçlarına. Adalar meselesine. Şimdi adalarda gerçekten Büyükşehir Belediye'miz bir teklif getirdi. Hep beraber ortak kararla fayton meselesini kaldırdık. Oraya nasıl bir araç geleceği konusunda teknik bir çalışma yapılmış olması gerekir. Büyükşehir Belediyesi Çin'den doksan tane araç ithal ediyor. Tabii hangi motivasyonla araç ithal edildi onu bilmiyorum. Gümrükten oyuncak diye geçiriliyor. Golf aracı diye geçiriliyor. Getirilen araçlar sadece ve sadece özel mülklerin içerisinde dolaştırılabilecek araçlar. Karayoluna çıkamaz. Geliyor. Haydi bunu tescilleyin. Tescili mümkün olmayan, plaka verilmesi mümkün olmayan, sigortalanması mümkün olmayan araçlar. Bu da unutamayacağımız. Ondan sonra da efendim hemen mazeret, kaymakamlık vermiyor. Ya size söylemişler. Bu ülkede o vasıfta yerine getirecek başka teknik araçlar var. Onları yapın. Araçlar da güzel de değil. Şimdi doksan tane araç ne olacak onlar? Ne olacak bilmiyorum. O da çöktü.